Haşmet Babaoğlu, İleride bir daha sor. İyiye, güzele, doğruya yürüyüş tamamlanıp biten bir şey değildir. Duramazsın bile. Durdururlarsa yeniden başlamalısın, belki de en baştan başlamalısın. Ramazanları her seferinde bir başlangıç olarak görüp öyle değerlendirmek ne güzeldir. Allah yeniden başlayanların yardımcısıdır diye bir söz var. Ayet sanılır değildir. Bu sözün ayet sanılması doğrudan Kur'an'a ne kadar az baktığımızın delilidir ki ayrı bir mesele. Hadis de değildir. Sosyal tarih içinde çarpıcı bir anlam kazanmış bu sözü kelamı kibar olarak değerlendirmek gerekir. Buradaki kibar kelimesi de yanıltmasın sakın. Zarafete gönderme yapmaz. Ekabirden bilirsiniz. Büyüklerin, saygın kişilerin sözü anlamında kullanılır. Bu çerçevede bana sorarsanız her insan derininde kibardır. Bak şimdi, yeniden başlamak dedim ya, aklıma İbrahim Tenekeci'nin sevdiğim dizeleri geliyor. Bizde sıfırdan başlamak yoktur. Allah birdir. Elde var bir diyerek yeniden başlarız. Tenekeci bunu sosyal medyaya aktardığında altına şöyle yazılmıştı ki, onu da unutmamışımdır. Biz o birin elindeyiz. 2025 baharı dünyada çok çalkantılı geçecek. Bizler en azından kendi kendimize kaldığımızda tam tersini yapsak mı? Biraz sakinleşsek yani, sakin kalmayı denesek. Buna çok ihtiyacımız olacak. Becerebilir miyiz? Zor. Ama becermeliyiz. Şimdi oturmuş bütün bunları yazarken karşımda TV var, bir yandan da kanallar arasında dolaşıyorum. Hemen hepsi yeme içme alışverişine, kasa önü kuyruklarına, çarşı pazara kamera tutuyorlar. Adını da Ramazan telaşı koymuşlar. Bu telaşın haberlerini yapıyorlar. Diyelim ki hiçbir şey bilmeyen biri bunları izledi. Ramazan ayından ne anlar söyleyin bana. Orucun öne çıkacağını bildiğimiz ay için sürekli neler yenilip içilecek, neler tüketilecek hesabı yapılıyor. Başka bir şey akla gelmiyor. Neden? Çünkü içine sıkıştığımız kalıpları bir türlü değiştiremiyoruz. Asıl sıkıntı burada. Geçen gün bir karikatür gördüm. Maalesef kimin olduğunu not etmemişim. Şaşkın şoför girdiği yolda karşısına çıkan kişiye diyor ki, hayatıma yeni bir yön vermek istiyorum. El kolla bir şeyler gösteriliyor elbette ama şu da söyleniyor. İleride bir daha sor abi. Haşmet Babaoğlu, Sabah. Haşmet Babaoğlu, dikkat! Ortalık soytarılarla dolduruluyor. Ne hız ama değil mi? Siyasetin alçakça gülünçleştirilme operasyonunun hızından söz ediyorum. Trump'ın Gazze videosu mesela. Yenilir yutulur şey mi? Havuz başında drinklerini yudumlayan Netanyahu ve Trump meğerse Gazze'nin geleceğiymiş. Bakış bu. Düşünün, boşluğa konuşan Biden liderliği bitti, yerine gelen de bu.
Daha dün Boris Johnson'ın skandallarına şaşırıyorduk. Gazetecileri görünce buzdolabına saklanan, halka sokağa çıkma yasağı uygulanırken Bakanlar Kurulu'yla eğlence partilerine katılan başbakan diyorduk hani. Macron'un hafiflikleri diyorduk, oturduğu koltuğu asla dolduramayan adamın iktidardaki uzun hikayesinden söz ediyorduk. Ne dediğini ve ne yaptığını bilmeyen Avrupa siyasetçileri ağzımızı bir karış açık bırakmıştı. Baltık ülkelerinin yerinden habersiz Dışişleri Bakanları bile gördük. Biliyorum, sandınız ki biter bu furya. Biliyorum, dünyanın halini eğlenceye çeviren, bankerlerle kurduğu ilişkilerden ötesini düşünmeyen, bir dediği öbür dediğini tutmayan lider bozuntularına elbet kapı kapanır diye umuda kapıldınız. Yanıldınız. Operasyon çok açık. Siyaset önce gülünçleştiriliyor ve bir yandan da ağır biçimde alçaklaştırılıyor. Sonra işi bitirilecek. Küresel elitler işlerini yürütmek için siyaseti ciddiye alan kitlelere de siyasetin bilinen koridorlarına da ihtiyaç duymuyor. Yeni tip iktidar örgütlenmelerine geçmek için eski siyaset modelinin komedi sahnesine çevrilmesini istiyorlar ve epey de yol kat ettiler. Bizler talihli olduğumuzu bilelim. Çünkü seveni de sevmeyeni de hakiki bir siyasi lider tarafından yönetildiğimizin farkında. Çok değerli ve önemli bir fark bu. Neden mi? Çünkü halkın sözü aşama aşama tasfiye edilecek. Seçkinlerin gelecek planı bu. Halka bağlı ve ciddi liderler bu yüzden onların planına bir engel teşkil ediyor. Bu yüzden ortalık soytarılarla dolduruluyor. Soytarı bulamadıklarında boşluğu teknik eleman veya renkli vitrin figürleriyle kapatmaya çalışıyorlar. Bizde de örnekleri çıkmaya başladı. Aman dikkat! Haşmet Babaoğlu, Sabah. Haşmet Babaoğlu, biraz insan olmak. Sık oluyor, olup bitenlere bakıp içimden söyleniyorum. Biraz insan olun yahu, yeter de artar diye. Hele üç paralık çıkar tartışmaları kavga gürültüye dönüştüğünde ve hele hele çocukların kalbini hiç düşünmeden kıran yetişkinler. Nerede yetişmiş yahu bunlar? Gördüğümde aynen böyle yüksek sesle bağırdığım da oluyor. Sonra aklım başıma geliyor. İnsan nedir ki? Çok pohpohladık, o da kendini bir şey sandı. İnsanın da içinde iyi ve düzgün bir öz ne kadar kalmış ki? Belki sadece bir ihtimal. Yoksa zaten işaret edilmiş de anlamak istememişiz. Ziyanda bir varlık nihayetinde. Cahil bir varlık. Sıradan bir memleket olayı anlatacağım, yanlış anlamayın. Kiracılara otoparklar ev sahiplerinindir diyerek otoparkı kullanmalarını engelleyen apartman ve site yönetimleri ortaya çıkmaya başlamış. Ortak karar alınıp kiracılara apartmandaki daireyi kiralayıp oturabilir ama apartmanın otoparkını kullanamazsın deniyormuş.
Otomobile icat edildiği zamanlar şeytan arabası deniyormuş ya, esas şeytanlık bizim onlara ayılıp bayılmamızdaymış meğer. Sonunda böyle anlaşmazlıklar çıkacağı belliydi. Gayrimenkul hukuku uzmanları da bu yeni gelişme karşısında diyorlar ki, apartman veya site yönetimleri toplanıp kiracıların hakkını engelleyen özel düzenlemeler yapamazlar, hukuki süreçte kiracı kazanır. Yahu biraz insan olsak yetmez miydi? Sonuç, bir apartman yönetimi böyle karar alırsa, bu açık biçimde kanuna aykırıdır ve kiracılar iptali için mahkemelere başvurabilir. Vah ki ne vah! Aklın, izanın gayet yalın biçimde işaret ettiği doğru tutumlar için mahkemelere başvurmak nasıl da umut kırıcı. Tabii ki Trump'ın rezil Gazze videosu değil ama bambaşka şeyler yazacaktım. Yılın terimi seçilen kalabalık yalnızlık gibi cilalı lafların öte yanına bakmayı planlamıştım. Ama işte sıradan hayatın nabzı bizim mesleğin küçük haberler dediği alanda yatıyor. Takıldım kaldım kiracılara otopark hakkı tanımayan apartman yönetimi haberlerine. Yorgunum. Haşmet Babaoğlu, Sabah. Ahmet Hakan, dil, üslup, yaklaşım ve vurgular açısından bir analiz denemesi. Öcalan'ın çağrısının şifreleri. Öcalan, entelektüel yönü de olan bir metin ortaya çıkarmaya çalışmış. Reel sosyalizm, kapitalist modernite gibi tanımlara yer verdiği kısa bildiride tarihsel bir perspektif çizme gayretine girişmiş. Öcalan'ın çağrısının bütününe baktığımda hemen giriş, gelişme, sonuç bölümlerini fark edebildim. Giriş bölümünde kendi perspektifinden PKK'nın ortaya çıkış koşullarını izah etmeye girişiyor. Gelişme bölümünde PKK'nın artık bir anlam yoksunluğuna savrulduğunu belirterek ömrünü tamamladığını vurguluyor. Sonuç bölümünde ise net, kesin, açık bir dille PKK'ya silah bırak, kendini feshet diyor. Devlet Bahçeli'nin çağrıda bulunmasına, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın irade ortaya koymasına, diğer siyasi partilerin de olumlu yaklaşımlarına değinmeyi de ihmal etmiyor Öcalan. Öcalan'ın bildirisinin en önemli kısmı şurası. Tüm gruplar silah bırakmalı ve PKK kendini feshetmelidir. Bu cümle yarım asırlık bir sürecin noktalanması anlamına geliyor. İşin en tarihi kısmı burası. Öcalan bu metin üzerine çok düşünmüş, çok çalışmış, çok ince eleyip sık dokumuş. Bütünüyle Öcalan'ın üslubunu, yaklaşımını ve vurgularını taşıyor. Kısa tutmak için kendisini zorlamış ancak bu kadar kısa tutabilmiş. Türk-Kürt ilişkilerine de bir yer vermiş Öcalan, Türkler ve Kürtlerin 1000 yılı aşkın bir süredir gönüllülük yönü ağır basan bir ittifak içinde kaldıklarını söylüyor.
Tarihsel Türk-Kürt ilişkisinin günümüzde çok kırılgan bir hal aldığını söyleyen Öcalan, bu alanın kardeşlik ruhu içinde yeniden düzenlenmesi gerektiğini vurguluyor. Peki ya federasyon? Peki ya ayrı devlet? Peki ya idari özerklik? Bunların hepsine hayır diyor Öcalan. Bu tür talepleri aşırı milliyetçi savruluşun zorunlu sonucu olarak görüyor ve bunların mevcut sorunlara bir cevap olamadığını belirtiyor. Peki Öcalan'ın talepleri neler? 1. Kimliklere saygı. 2. Kimliklerin kendilerini özgürce ifade etmesi. 3. Kimliklerin demokratik anlamda örgütlenebilmeleri. Son olarak şunu söyleyebilirim. Metinde yer alan silahları bırakın, kendinizi feshedin çağrısı var ya, bu metni tarihsel açıdan önemli kılan vurgu işte orasıdır. Terörsüz Türkiye hedefi gerçekleşiyor. Terör belasından kurtulmak, Türkiye'nin yarım asırdır özlemini çektiği hedefti bu. Nihayet bu hedefe ulaşılıyor. Çok görülmemeli, başka ülkeler benzer belalardan çoktan kurtulmuşken bizim hala bu belayla baş başa olmamız kabul edilemezdi. İngiltere'nin, İspanya'nın, İtalya'nın yapabildiğini Türkiye'ye yaptırmak istemiyorlardı. Terörsüz Türkiye hedefine ulaşmak, Türkiye'nin düşmanlarını da fena halde çuvallatmış olacak. Tek bir dileğim var, aman bir kaza bela çıkmadan sorunsuz biçimde bir an önce geçilsin terörsüz Türkiye bölümüne. Ahmet Hakan, Hürriyet.